Daysjet Pro cihazımızda özel düzen dediğimiz herhangi bir harfi, herhangi bir rakamı düzenlemek için kullandığımız özelliğimiz. Bu özelliği kullanabilmemiz için ilk önce bu A, B, C tuşu, yani yeni mesaj tuşuna bastığımızda boş ekran açılıyor. Boş ekranda biz P'yi bozduk mesela. Şu P'nin ortasında bakın bir tane noktası yok. Yani o noktayı buradan nasıl düzeltebiliriz? Veya ekstrem bir durumda yani değiştirmeniz gereken bir karakter olduğunda buradan yapabiliyorsunuz. İlk önce harfi yazıyorsunuz. Sonra ekle tuşundan özel düzen menüsüne gelmeniz gerekiyor. Özel düzene gelip Enter dediğinizde size P'yi gösteriyor. Buradaki eksiği gösteriyor. Siz buraya gelip P'nin içine basıp Enter'la doldurup Enter'la boşaltabiliyorsunuz. Doldurduk ve bu şekilde F2 tuşuna basıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. ESC ile çıkmaz. Herhangi bir ana tuşla basarsanız sonra bir şöyle bir tazelerseniz tekrardan basalım ve tekrardan bakalım. Gördünüz mü? P şu anda normal P oldu. Saygılar.